Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AzamzaLF. Bugün sizlerle birlikte yine bir Minecraft serverinde karşınızdayım gençler. Bu sefer son oyuncu değil. Bu sefer Concon Craft serverindeyiz gençler. Ve yanımda çok sevdiğim arkadaşım, yine lise arkadaşım Şükrü var. MR Türküş. Hoş geldin kanka. Bu hoş bulduk demek gençler bu arada. <laughs> Çünkü Şükrü'nün mikrofonu şu anlık bozuk. Bak sol altta yazıyorsan chatte. Şükrü'nün mikrofonu bozuk, şu anlık sesi olmayacak onun. Gençler, Real Craft'tayız. Concon Craft'ın bir sunucusu. Şöyle göstereyim. Şu anda bulunduğu bölge spam diyor. Ev almak için ev diyor ama 30 liraymış ev. Arsada 500 liraymış. Bu ev zaten bildiğiniz işte Minecraft'ta eviniz, kalma yeriniz, yatacak yeriniz. Arsada işte ister arsayı yararlı olarak kullanırsın, ister süs olarak kullanırsın. O size kalmış bir şey. Şimdi burada menüyü göstereyim gençler. Menüde Discord adresi varmış direkt Discord. Sonra YouTube Tanımsız'ın, tabi Tanımsız da bu serverin kurucusu gençler. Tanımsız'ın YouTube kanalı. Başlangıç noktası diyor burada. Instagram bir de Facebook falan koymuşlar. Bunlar sosyal medya adresleri. Sonra maden alanı varmış. Marketler varmış. Yeni eşyalar listesi varmış. Onlara bakarız birazdan. Evler varmış. Kitler varmış. Dünyalar varmış. Arsalar, görevler ve meslekler. Gençler mesleğimi seçtim ben. Ve mesleğim madenci. Şöyle nasıl seçtiğimi göstereyim. Ha tamam, şimdi çıktı. Yanlış yazdım herhalde. Evet gençler. Burada mesleğim var. Şu an mesleğim benim madenci olduğu için direkt önüme madenci mesleğini koydu. Şimdi gençler burada görev var. Şimdi nasıl desem görevler yapın. Çünkü ev ve arsa almak için ilk başta görevler önemli. Günlük görevde diyor ki 250 tane taş kır diyor, 3000 lira para verip diyor. Bunu yapacağız şimdi Şükrü'yle. Şimdi kanka burada mı ışınlanıyorsun? Rastgele ışından diyor. Burada mı ışınlanıyorsun? Şimdi buraya basarsam rastgele bir ışınlanıyorum. Hadi kanka. Işınlandım ben. O ormana denk geldim lan. Şimdi cep yazarak kabul edebiliyoruz gençler. Biri size tepe attığı zaman istek geliyor size. Onu kabul etmesiniz gelmiyor, gelemiyor arkadaşınız. Onu da söyleyeyim. Şimdi kanka bizim gelişmemiz lazım. O yüzden odun hadi bakayım. Ben niye odunu kırıyorum lan? Gençler bu arada elimdeki şeyleri oyun kendisi verdi ilk başlangıç olarak. Yani biz hiç gelişmedik şu an. İlk defa geldik şu an ormana. Yağmur falan derken biraz uzun sürdü.
Kanka sen bazen bir şey yazarsan bana bazen görmeyebilirim. Neredesin lan? Ha, burada bir şey. Bazen görmeyebilirim. O yüzden yanıma gelip bir şey yapmak gerekirse. Çünkü şey yazıyı küçülttüm ben. Çünkü kocaman yazılar. Biraz küçülttüm görmeyebilirim, haberin olsun yani. Eğer tane yapmıştım da. Bir tane yapayım kendime. Çünkü kırıldık göre. Tamamdır. Kanka farm olarak nereye yaparız? Kaktüs var, kamış var, başka ne var?
Tamam şeker kalmış var kaktüs. Başka ne var? Sonra düşünüyorum başka ne olabilir? Sen tamamladın, ben de az kaldı zaten. Son 10 tane verdim kanka, ondan sonra tamamdır. 5 tane kaldı.
3, 2, 1. Tamamdır. Ulan can gidiyor lan. Can niye gidiyor arkadaş? Belki öleceğiz. Evet gençler, gördüğünüz gibi 250 tane taş kırdık. Şu an envanterimde 250 mi taş var bilmiyorum ama galiba o kadar herhalde. Belki çok az bir şey fazladır. Gördüğünüz gibi sağda mesleğin altında, madencinin altında para gözüküyor. Orada yazıyor 3000 lira para var şu an. Hadi bakayım. Keşke gerçekte de olsa. Düşünsene kanka. Yerden 250 tane taş topluyorsun. Gidiyorsun satıyorsun, 3000 lira para alıyorsun. Böyle bir şey olsa keşke. He, sonra rüyadan uyanıyorsun. <laughs> Neyse kanka, şimdi ne yapalım? Direkt home yazarak mı eve gidiyoruz? Home yazdım şu an. Yok, home yazarak C'ye gidiyoruz. Spawn'a gidiyoruz. Ev alarak ev alıyoruz herhalde. Aynen. Eve aldım kanka ben. Aynen işte bizim evimiz ev. Sen de al kanka evini. İnşallah yan yana olur lan. Aldın mı? Ha gördüm kanka, yan yanayız. Gördüm. Lan arkandayım burada. Oley oley, tamam tamam, komşu olduk komşu. Benim arka balkon senin evin önüne bakıyor, tamam güzel. Bence çok güzel oldu. Bence daha güzel komşu olmamız. Camdan ben sana söverim, sen bana söversin. Arsada arsa oluştur diyor. Arsada tam 500 lira. Ve arsamız böyle kocaman bir arsa gençler. Şu an ben F5'te niye gözükmüyorum? Evet, şu an oyun baktı herhalde. Birazdan düzelir. Gençler gördüğünüz gibi arsamız da böyle. Şöyle biraz direden bakayım. Arsa bu kadar büyüklüğünde. Şu an bir şey var oraya ama benim karakterim gözükmüyor. Ha, burada karakterim. Gençler arsa böyle. Bu arsayı dolduracağız tabii videoda. Video dışı malzeme toplarız biz Şükrü'yle. Bu itleri farmlara falan videoda yaparız. Şimdilik birazcık şey yapalım. Mesela Şükrü'ye gidelim. Işınlanmak için de gençler TPA yazıyoruz veya oyuncunun ismini yazıyoruz. O bir MR Türk İş. Arkadaş ekle değil mi? Arkadaş ekle. Arkadaş değil, arkadaş mı?
Arkadaşlıkların arasında boşluk var mı? Varmış. Kanka şey eklerim seni ben. Tamam eklerim ben seni. Yani gelip gençler niye arkadaş ekledim diye sorarsanız mesela ben arkadaş eklemesem çünkü gelip benim kapıyı falan açamıyor, sandıkları falan açamıyor. Ama arkadaş eklediğim için ben oyunda olmasam bile gelir mesela çünkü benim kapıyı açar, gelir malzeme falan kullanabilir. Yani ona göre siz de gelecekseniz dostlarınız, ortağınız falan varsa arkadaş ekleyin. İşçi eklerseniz sizi oyunda yokken hiçbir şey yapamıyor gençler. O yüzden işçi mişçi değil direkt arkadaş ekleyelim Şükrü'yü. Zaten tek arkadaşım Şükrü olur. Bir de gençler son oyuncuda oynadığımız katil kim oynadığımız Yusuf arkadaşım var. Onu da çağırırım. Gelirse o da olur. 3 kişi oynarız. Kanka düşünsene Yusuf de şuraya bir yere geliyor. Şimdilik videonun sonuna gelelim gençler. Ya, diyeceklerim buydu. İlk bölümde şimdi ilk bölüm olmadığı için hiçbir gelişme falan yapmadık. Koyacağım kanka. ID'sini koyacağım. Tabi linkini de koyacağım işte linkini. Gençler videom buraya kadar. Yanımda işte Şükrü ile birlikte devam edeceğiz isterseniz. İstemeseniz tabi onları da söyleyin şimdi. İsterseniz istemesin ben çekerim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.